Evet, biliyorsunuz yaklaşık 2 yıldır hemen her hafta buraya videolar yüklüyoruz. Burada bir aile gibi olduk. İşte ne bileyim, Emre benim kayınçom, Erhan kaynım, Yunus sevmediğim eniştem. <laughs> Gördüğünüz gibi büyük bir aileyiz ve ben onlara bu hafta bir hediye vermek istedim. Evet, size bir hediye vereceğim. Siz bana ne vereceksiniz? He?
Kucak dolusu sevgi.
Kucak dolusu sevgi. Peki, en güzel hediye. Deneyime başlamadan önce her zamanki gibi malzemeler. Malzemeler: paslanmaz çelikten çatal, tuz, pil, kablolar ve timsah kafaları, mum, alüminyum kap, su, beher, ısıtıcı, ataç. Arkadaşlar bu deneyi evde denemiyoruz. Çünkü ısıtıcı var. İşte ne bileyim mum var, parafin falan. Tehlikeli bunlar. O yüzden evde denemiyoruz bu deneyi. Ben şimdi ısıtıcımı şöyle açtım daha önceden. Şu anda sıcaklık var. İlk iş olarak mumumu eriteceğim. Bu gördüğünüz mum. Bunu nasıl eritiyorum? Alüminyum kabın içerisine koyacağım. Isıtıcının üzerine koyuyorum. Ve bir süre bekleyeceğim. İçindeki mum eriyene kadar. Evet arkadaşlar, şu anda mumumuz tamamen eridi. Bunu buradan almak için şu iki tane tahta mandalımı kullanacağım. Dikkatli oluyorum. Dökülmesin diye şöyle aldım. Buraya koydum. Güzel. Evet, şunları şöyle kenara alayım daha rahat çalışmak için. Aldım. Güzel. Suyumu da şöyle alayım. Evet, şimdi çatalımı bu erimiş mumun içerisine daldırıyorum. Daldırdım. Ve şöyle üzerini de ıslayacak şekilde şöyle çıkarttığım anda zaten kurumaya başlıyor bak. Şimdi bunu döktüm ya üzerine. Mum tabakası çatalın üzerinde soğuyacak ve ilk haline yakın. Zaten bakın rengi değişmeye başladı gördüğünüz gibi. Ama açıkta kalan bir yerler olsun istemiyorum. O yüzden şöyle her tarafı böyle kaplansın istiyorum. Evet, ne yaptık? Çatalımızı eriyik mumla kapladık ve mumun donmasını bekledik. Mum da dondu. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bu çatalın üzerine ne yazmak istiyorsam onu yazacağım. Ne yazalım? Bir şey yazalım. Evet, şunu kenara çekiyorum. Şimdi şöyle A harfini kazıyım. Demir gözükecek şekilde.
Evet. A harfini kazıdım. Gördüğünüz gibi A. Şimdi ne yapacağım? Bu suyun içerisine tuz ekleyeceğim. Şurada tuzum var. Tuzum. Bir miktar tuz ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Tuzu suyun içerisinde çözeceğim. Ve tuzlu su çözeltisi elde edeceğim. Çözeltimi hazırladım. Şimdi çatalımı suyun içerisine daldırıyorum. Evet, daldırdım. Şimdi de güç kaynağı. Güç kaynağımın pozitif tarafını çatalın ucuna, negatif tarafını da suya daldırıyorum. Neden tuzlu su kullandım? Çünkü tuzlu su elektriği daha iyi iletir. Evet. Şimdi güç kaynağımı açıyorum. Yaklaşık 9 voltluk bir enerji göndereceğim. Bakalım neler olacak. Yavaş yavaş açıyorum ve gördüğünüz gibi bakın. Negatif tarafta ne oldu? Bir gaz çıkışı. İnanılmaz bir gaz çıkışı var şu anda. Aa, ne bu? Bu ne? Yoksa hidrojen gazı mı? Hı? Neden olmasın? Şu an suya elektrik veriyoruz. Su, elektrik, gaz, artı, eksi bunlar size bir şey çağrıştırıyor mu? Bana çağrıştırıyor. Elektroliz. Gözlemlediğimizde ne oluyor? Pozitif tarafta yani çatalın üzerinde demir 2 ve demir 3 oksitleniyor. Yani demir, demir 2 ve demir 3'e dönüşüyor. Diğer tarafta ise negatif tarafta ise ne oluyor? Hidrojen gazı açığa çıkıyor. Hidrojen gazı ve hidroksit iyonları yani suyun hidrolizi gerçekleşiyor. Formülünü de şöyle şurada görebilirsiniz. Daha sonra ne oluyor? Bu demir 2 ve demir 3 iyonları ne yapıyor? Hidroksitle tepkimeye giriyor. Demir hidroksit katısı oluşuyor ve bunlar da çöküyor. Gördüğünüz gibi suyun rengi değişti. Böyle paslı bir suya döndü. Evet, yaklaşık olarak 10 dakika kadar bekledim. Güç kaynağımı kapattım. Şimdi çatalımı suyun içerisinden çıkartacağım. Şunları çözelim. Şunu çıkarttım. Timsah kafalarımı ve çatalımı çıkartıyorum. Şimdi bu kalan mum tabakasını sıcak suyun içerisinde eriteceğim. Onun için de şöyle sıcak su aldım kendime. Şimdi çatalımı batırıyorum.
Oho! <laughs> Evet. İşte bu. Ta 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 tam. Gördüğünüz gibi şöyle silelim, daha net göreceğiz hepimiz. Evet. İşte bakın. A harfi yazdığım A harfi çatalın üzerine kazınmış durumda. Daha doğrusu yazılmış durumda. Çok iyi değil mi ya? Görüyor değil mi bütün kameralar? Evet arkadaşlar buyurun. Bu sizin. Güle güle kullanın. Benden bir hatıra. Bir şey söylemeyecek misin?
Bu olmamış ya.
<laughs> Olmuş abi, ne olmamış ya?
Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. Güle güle kullan.
Eline sağlık. Gerçekten aşındırdın ya. Hiç sanki böyle matkapla kazmış gibi, kazımış gibisin yani.
Eyvallah. Evet, hiç de uğraşmadım.
Evet yani.
Sadece mum ve elektrik. Gördüğün gibi. Evet. Peki bunlar nasıl oldu? Şimdi özellikle çelik çatal kullandım. Çünkü çelik çatal paslanmaz ve üzeri neyle kaplı biliyor musunuz? Kromoksit. Evet. Yani sağlam, gerçek anlamda kaliteli bir çelik çatalın içerisinde yaklaşık %10,5 civarında krom bulunması gerekir. Bu aslında çatalların, kaşıkların vesaire bunların parlamasının da sebebi krom oksittir. Bu krom, yani çatalın içerisindeki krom, biz şimdi kazdık, ne yaptık? Kazdık dediğim içerisinden aslında demir çekmiş olduk. İyonlarla beraber. Demir 2, demir 3 dedik ki o da suda ne oldu? Suda işte suyun rengini bu hale çevirdi. Gördüğünüz gibi. Bu yaptığımız işleme elektroliz deniyor arkadaşlar. Madencilikte oldukça fazla kullanılır metalleri saflaştırmak için bir sıvı içerisindeki bir maddenin elektrik verilerek elektron indirgenmesi veya yükseltgenmesi durumuna elektroliz deniyor. Biz de burada bunu yapmış olduk. Hazırsanız sorumu soruyorum. Soru. Deneyin başında kaşığı mumla kaplamamızın sebebi nedir? A. Demirin oksitlenmesi için katalizör görevi görmesi. B. Elektrik akımını yalıtarak sadece yazılı kısmın reaksiyona girmesine izin vermesi. Evet, bu haftada yepyeni şeyler öğrendik. Hatta güzel de bir hediye hazırladık. Bakalım haftaya neler öğreneceğiz, neler yapacağız sizlerle beraber. Haftaya dek bilimle kalın, hoşça kalın efendim.
Kadrajı ona göre mi ayarlıyorsun? Ne diyeceksin o kadrajı? Ben nasıl duracağımı sana mı soracağım bu saatten sonra? Şuraya bak ya. Deney dik burada. Bana ki dik dur. Ne dik duracağım ama buraya bunlarla uğraşıyorum. Onu mu düşüneceğim, bunu mu düşüneceğim? Hangisini düşüneceğim ya? Hızır ediyor Yunus idi, Hızır ediyor Yunus idi.